Merhaba Memiş'cim. Bugün senle ilk C dilinde ekrana merhaba Asmera yazacağız. Bunun için derleyici olarak Dev C++ kullanacağız. Şimdi başlıyoruz. Kare include parantez içine stdio.h int main parantez kırlangıç kırlangıç içine printf parantez tırnak içine merhaba Asmera noktalı virgül return 0 noktalı virgül. Include parantez içinde stdio.h ile gerekli kütüphaneyi int main bir fonksiyon içinde printf ile ekrana yazdırmak istediğimiz cümleyi yazdık. Return 0 diyerek ekranın bir tuşa basmadan kapanmamasını sağladık. Şimdi kodumuzu derle ve çalıştıra basarak ekrana merhaba Asmera yazdırdık. Aferin Memişciğim, iyi dinle, yazılımcı ol.